Allah musibetler sebebiyle yaş döken gözleri, hüzünlenen kalpleri azaba uğratmaz diye geçiyor. Hüzün kelimesi geçtiğinden dolayı biz anlıyoruz ki buradaki dertlenmek, üzünlenmek, gözyaşı dökmek dini mübini İslam için olmak gerektir. Hüzün en ciddi bir duadır. Dua ne demek? Allah'tan istemek demek, öyle mi? Allah'tan isteme şekline ne diyoruz biz? Dua diyoruz. Bunun en ciddi hali nedir? Hüzündür. Kalpte oluşan ciddi bir hüzün. Lütfen cümleye dikkat ediniz. Sabahlara kadar edilen duadan daha tesirlidir. Yani onun karşılığını bir insan çok daha rahat görür. Burayı unutmamak lazım. Kalpte ciddi bir hüzün ile edilen dua, sabahlara kadar edilen duadan çok daha tesirlidir. Allah Allah. Hüznün yerini görüyor musunuz? Hüznün makamını, mertebesini görüyor musunuz? Yani Allah Azze ve Celle bir duayı kabul etmek istediğinde kulun kalbine ne koyacak? Hüzün koyacak. Ve o şekilde dergah-ı ilahiye kul gidecek. O hüzünlü diller ile duaya başlayacak. Terennümlere başlayacak. Duyarlı insanların dertten uykusunun kaçmasının sebebi de tam da budur. Çünkü bu haller çok daha müessir hallerdir. Duanın çeşidi hüzünlü bir kalp ile edilen duadır.